Merhabalar dostlar, arkadaşlar taban ve tavan olan hisselere bakalım. Yalnız bir tane tavan olabilecek arkadaşlar, sekiz buçuk günden fazla tavan olabilecek bir tane hisse var. Arkadaşlar gayet de güzel oranları var. Tavanda oldukça yüklü adet bekliyor, onu söyleyelim. Tabi bunu üyeler özel arkadaşlar videomda yayınlayacağım. Şimdi buradan baktığımız zaman taban olan hisselerden de bir tanesi yarın tekrar taban olma olasılığı var. Şimdi arkadaşlar bakın S M R V'nin tabanında üç yüz elli bir bin adedi var. Son yedi günlük işlem hacmine baktığımız zaman üç milyon sekiz yüz ve toplamda yüzde dokuz nokta birlik bir tabanda bekleyen adet var. Oldukça düşük. Yarın taban olma olasılığı düşük. Turex'e baktığımız zaman on milyon tabanda adet bekliyor. İşkur'da bir tane, K R G O'da yüz on bir bin adet, Tera'da yüz on bin adet ve Manas'ta da iki yüz yetmiş altı bin adet tabanda adetler bekliyor arkadaşlar. Bunların son yedi günlük işlem hacmi ortalamana bakmak için üye olmanız gerekiyor diyelim ve tavanda bekleyen adetlere bakın tekrar söylüyorum. İşlerinden bir tanesi arkadaşlar sekiz buçuk gün tavan olma olasılığı var. Özellikle belirtelim. E, aşağıdaki arkadaşlar butondan üye olabilirsiniz. Katıl butonundan. Ulaş'a baktığımız zaman tavanda otuz bir bin adet var. Burada arkadaşlar son yedi günlük işlem hacmi ortalaması iki yüz seksen bir bin. Yani sıfır nokta on bir günlük arkadaşlar, yani sıfır nokta bir günlük tavanda beklenen adetler oldukça düşük. Yarın tavan olma olasılığı da düşük zaten gözüken. Tabi tavan ve taban olacak olmayacak demiyoruz arkadaşlar. Olma ihtimali var ama yüzde yüz değil. Aksu Enerji yetmiş beş bin adet. K S Tur, Kuştur Turizm dört bin dokuz yüz, Malt on yedi bin, Petrokent seksen sekiz bin, Mopaş dört milyon iki yüz, I C S elli üç bin, Sönme altmış iki bin, Tektu iki milyon dokuz yüz, Odin beş yüz seksen bin, Entra iki buçuk milyon, Info bir milyon sekiz yüz ve Megap'ta on milyon adet tavanda bekleyen lot var diyelim. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Bol bol hepsi tavan olsun isteriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.